Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konudan bahsedeceğim. Neden kanala video atmıyorum? Neden atmıyorum? Ya video çekmeye başladığımda ya FPS'im sıkıntı oluyor. Hadi diyeyim FPS'i geçtim. Ya bilgisayarda sıkıntı oluyor. Hadi onu da geç. Videoyu yüklemeye başlıyorum. Upload abi yerlerde. Abi o gün video yükleyeyim dedim. 10 dakikada %0'daydı daha. Düşünebiliyor musunuz? Ama bilgisayar toplamayı düşünüyorum. Yazın kanalı patlatmayı düşünüyorum. Eğer beni yazın izleyecek varsa bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilse abone olmayı unutmasın. Hani önlerden yerini alsın abi. Eğer yaza bilgisayar toplayabilirsem video atacağım. Toplayamazsam kanalı komple kapatırım zaten. Dediğim gibi beni yazın hani abi desteklerim diyen varsa like ve yorum atmayı unutmasın. Kanalıma abone olmayı unutmasın. Bu arada hani zaten atsam, şu an atsam izlenmez büyük ihtimal. Herkes kanalı unuttu gitti. Zaten kanalım da aktif değil şu anda. Yani dediğim gibi hem yazın daha iyi montaj yaparım abi. Şimdi mesela ben şimdi videoyu çekiyorum. Hani videonun bir yerinde FPS düşük oluyor, benim canım sıkılıyor. Onun için eğer yazın hani daha iyi montaj yaparım. Yani çünkü yazın yani bilgisayar toplarsam gece boyu uyumam. Yani video çekerim, bol bol montaj yaparım. Eğer dediğim gibi beni yazın izleyecek varsa şimdiden like ve yorum atmayı unutmasın ve kanalıma abone olmayı unutmasın. Yorum kesinlikle bırakın abi. Hani bu videoyu izleyenler, şu an izleyenler yorum kesinlikle bıraksın aşağı.